Ali Karahasanoğlu. Tam altı yıl sonra. Ha Can, ha Sedat, ha Dündar, ha Peker. Tesadüfe bakın ki altı yıl öncenin yirmi dokuz Mayıs'ında Sedat Peker'in otuz Mayıs iki bin yirmi bir'de attığı iftiranın bir başka versiyonu yirmi dokuz Mayıs iki bin on beş'te Cumhuriyet Gazetesi'nde birinci sayfadan yayınlanıyordu. İşte Erdoğan'ın yok dediği silahlar başlığı altında şimdi Almanya istihbaratının kucağında oturan Can Dündar attıkları iftiranın altyapısını şu başlıkla izah ediyordu. Neden yayınlıyoruz? Sebep bazen Alman istihbaratının kucağına koşmaya hızlandırmaktır. Bazen Birleşik Arap Emirlikleri'nin esiri olmaktır. Ama ikisinde de hedef aynı. Erdoğan liderliğindeki Türkiye Cumhuriyeti. Ayasofya'yı açan, Taksim'e cami yapan, başörtü yasağını kaldıran, milletin çocuklarına dinlerini öğretmenin yasak olduğu devri kapatan Erdoğan'ı devirmek. Neden yayınlıyoruzu şöyle izah etmişti MİT'te yıllarca memurluk yapmış bir babanın oğlu Can Dündar. Patlaması halinde bir şehri yok edecek kadar çok silah. Bakmayın böyle üfürdüklerine. altı yıl önce yirmi dokuz Mayıs'ta Can böyle üflüyordu. altı yıl sonra otuz Mayıs'ta ise Sedat benzerini üflüyor. yirmi dokuz Mayıs iki bin on beş'te Dündar, bu ülkenin halkı bu silahlar dolayısıyla karşı karşıya olduğu riskleri bilmiyor. Bu sevkiyatın hayati, siyasi, hukuki, diplomatik sonuçlarından haberdar olamıyorsa diyor. O gün P K K'ya devlet kurdurmak için A B D'nin verdiği binlerce tır silahın üstünü örtmek için Türkiye'nin elini kolunu bağlamak istiyordu hain Can. Hainliğini tescilliyor. Gönderilen taraf bu ülkenin sınırları içinde silahlı eylem yapmış, bu ülkeyi sık sık tehdit etmiş vahşi bir terör örgütü ise sözleriyle. Dikkat edin, hain Can Dündar Türkiye içinde silahlı saldırı düzenlemiş diyerek El-Kaide'yi işaret ediyordu. Şimdi altı yıl sonra onun görevini üstlenen Sedat Peker ise El Nusra diyor. FETÖ'nün taktiği bu. El-Kaide'yi yemiyorsunuz, El Nusra verelim taktiği. El-Kaide bitti ya, El-Kaide'yi Türkiye Cumhuriyeti bitirdi ya. A B D'ye rağmen hatta sınırımızın otuz kilometre aşağısına kadar P K K bölgeyi boşaltsın uyarısı yaptığımızda P Y D cezaevindeki tüm D A H'leri serbest bırakacak tehditleriyle bizi korkutmaya çalışan tüm teröristlere rağmen El-Kaide Türkiye'nin kararlılığıyla bitirildi ya, şimdi Sedat Peker'e El Nusra dedirtiliyor. Peki altı yıl önce El-Kaide'ye silah gidiyor diyen Sedat Peker'in ikiz kardeşi Can Dündar bugün ne diyor? Biz bunu yazdık diye başımıza gelmedik kalmadı. Sorgulandık, yargılandık, hapsedildik. Cezaevindeyken gelen yazılı mesajı hiç unutmuyorum. Sen vatana ihanet ettin, asılmayı hak ettin diyordu. Kimdi yazan biliyor musunuz? Sedat Peker.
Bu işler böyledir. Dış güçlerin oyuncağı olursanız bir bakarsınız size tehdit edenler sizinle kardeşmişler. Sizin bıraktığınız görevi onlar alıp götürmeye çalışıyorlarmış. Sizin gerçek yüzünüz ortaya çıkınca, Alman istihbaratının koruma ve kollamasında olduğunuz tescillenince, attığınız iftiradaki El-Kaide tam da iftiranızı çürütecek şekilde ortadan kaldırılınca, sizin tüm söyleminiz iflas edince, bu sefer sizi tehdit edeni sahneye çıkarırlarmış. Ona başka bir iftira ile gündem oluştururlarmış. Bu vesileyle bir konuyu da açıklığa kavuşturalım. Medyada sık sık tartışılan konuyu aydınlığa ulaştıralım. Bugünlerde Sedat Peker'in sözlerini atlayan özellikle solcu hainlere bakın. Daha düne kadar Sedat Peker için söylediklerinin tümünü unutmuşlar. Kendisine büyük bir bilge kişi muamelesi yapıyorlar. Oysa daha dün barış için akademisyenler bildirisine imza atanlar için bu kişinin kanlarıyla duş alacağız sözünde kıyameti kopartıyorlardı. O tarihte bakın AK Parti'ye şirinlik içinde sarf edilmiş olsa biz o sözlere, o tehditlere çanak tutmuyorduk. Barış için akademisyenler bildirisine imza atanları eleştiriyorduk ama kanlarıyla duş yapma tehdidine de prim vermiyorduk. Peki o tarihte Sedat Peker üzerinden muhafazakar insanlara, ki muhafazakar insanlar o söylemi kabul etmedikleri halde saldıranlar, şimdi aynı Sedat Peker'in iğrenç tehditlerine, saldırılarına, iftiralarına küçücük bir mesafe koyuyorlar mı? Hayır. Tam aksine onun hoparlörü görevini üstleniyorlar. İşte solcu hainlerle bizim aramızdaki fark da bu. Onlar yeri gelir teröristi överler, deniz gezmişi överler, kahraman ilan ederler. Biz kanun dışı açıklama yapana mesafe koyarız. Ama yine biz kötü, onlar iyi olurlar. Korkut Eken, Mehmet Ağar, Galip Mendi, Atilla Peker. Hepsi onlara konuşur, onlarla iş kotarırlar. Ama o kişiler üzerinden suçlanan biz oluruz.